Hepinize selamlar dostlar. Valorant Ölüm Kalım Savaşı, yanımda ustam Ali Arslan.
Fight. This is gonna be fun.
Selam arkadaşlar.
Şu sniper'cılardan intikamımızı alalım.
Yikes. 3.
Çok güzel atıştı. Tebrik.
Çok güzel.
Ah be.
Ama bunu bize yapmayın beyler. Aa, göremedik onu.
Ama güzel gidiyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Eyes down.
Beyler, beyler. Beyler.
One down.
Tabi. Ama bizim elimizde değil Ali Arslan. Gördüğün gibi Nonik var. Nonik, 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 Nonik. Hem kilimi çaldı. Hem kilimi çal. Değil mi dostlar? Olacak şey mi? Valorant'ın en son haritası Breeze'deyiz. Kanka.
Poison's gone.
Kanka. Kanka. Top. Pusucu sarışın zooteknik. Ah. Bu silah çok iyi. Odin'di değil mi? Yakın mesafeden var ya. Yakın mesafeden akmak ne kelime? Yani. Yakın mesafeden arkadaşlar. Aa.
Helal be babuşko.
3.
Dört bir yandan saldırıyorlar dostlar.
Onu vuramadık. Kötü oldu. Abi bütün killerimi çaldın.
Stay down.
İntikamı da aldık. Tam soğuk
Oops.
İntikam soğuktur beyler. İntikam soğuktan yenir, soğuk yenir. Abi bizi görür görmez indirdi.
Headshot.
Ona bir headshot hak etti o, değil mi?
Eyes down. Enemy killed.
Ama onlar da bize yanaşıyorlar.
İnce olacaksın eminim. Eminim.
Poison's gone.
Abi bu var ya, bu Cold One.
Nerede? Nerede?
Eyes down.
Tamam.
10 kills remaining.
Oh, çok güzel. Oraya
5 kills remaining.
Yeah.
501'de kaldı.
Abi şu silahlarla pusuya yatmayın 2 dakika delikanlı olun. Bu kadın Emir Bura, pardon. Emir kardeş.
Bye.
O tabancayla pantolon yani. Şey.
Evet beyler. Of, içimizden geçti.
Wow.
Poison's gone.
One kill remaining.
Eyvah, bir öldürme kaldı ama dostlar.
Okay, where's the straggler?
O haini bulmamız lazım. Ve birincilik dostlar.
Birinciliğim.
Bir birincilik daha yazıyoruz. Dostlar. Dostlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz oynamaya devam edeceğiz.
Abone olun, like atın. Görüşürüz.